Profesör Doktor Mithat Şahin, Kafkas Üniversitesi'nden.
O da Türk öğretmenler Kalbi
Iğdır'da Iğdır patlıcanının korumak amacıyla, tescillemek amacıyla çalışma yürütüyorduk.
ama biraz kalbi
Burada ata ocağını duyduğumuzda ziyaret etme ihtiyacını duyduk ve Coşkun Bey'le tanıştık.
Kalbi çok
İşin doğrusu bizi heyecanlandıran ve geleceğe doğru ümitle bakmamızı sağlayan çalışmalar var burada.
Lezgin oyunları.
Bir tarafta anladığım kadar atölye çalışmaları, sanat çalışmaları, diğer tarafta kültürümüzü yansıtan öğelerin korunması ve aynı zamanda yerel tohumların muhafaza edilmesi üzerine yapılan çalışmaları takdirle kutluyorum.
O da eskilerde tabii lezgin oynayabilirsin, çalabilirsin. Değil mi? Biraz şey. Çalamadım. Oyun oynuyor.
Ve ben bunu şöyle yorumluyorum.
Gösterilerini.
Kökleriyle dünyaya bağlanmak.
Zaten Çerkezler'in lezgin güzel bir şey Onu da
Aynı zamanda var olmanın globalleşen ya da küreselleşen dünyada her şeyin silikleştiği bir yerde, bir dünyada kültürüyle, kimliğiyle var olma çabası içerisinde olmak çok önemli bir gayrettir.
bu İzlemek ben çalan Türkleri vardı. Tabii çalamadım.
Eğer günümüzün iletişim araçları ve medya ortamında kimliğinizi korumazsanız yok olmaya ya da hiçbir şey olmaya mahkumsunuz.
Şey yapalım. Ben oraya gitmeye çalıştım. Şimdi gittim şey vardı. Hoparlör arkasına
Bu çabaları kutluyorum.
Yani
Gelecekte gençler için önemli bir kültür üyesi vermiş olacaksınız, katkı veriyorsunuz.
ama dedim ya biz şunu oynayabileceğim için bu yönebileceğim için şey var bende.
Tebrik ediyorum çabalarından dolayı Coşkun Bey.
Sadece ama değil yani. Müzik kulağıyla.